Menisküs yırtıkları ameliyat edilir mi? Menisküs yırtıklarının kesin ameliyat ne zaman edilir? Bunlar hakkında kısa bir konuşma yapacağız. Biz menisküs yırtıklarının belki %3 ile 5 arasındaki kısmını anca ameliyat ediyoruz. Yırtıkların çoğu ameliyat edilen şeyler değil. Bizim burada özellikle yırtık ameliyat konusunda şöyle bir şeyimiz var. Başka türlü bir tedaviden fayda görmeyecek yırtıklar, kova sapı yırtıklar kesin ameliyat gerektiren yırtıklardır. Verilen diğer tedavilerden fayda görmezse kesin ameliyattır. Eklemde takılma yapıyorsa kesin ameliyattır. Tamir edilebilecek bir yırtık varsa kesin ameliyattır. Bu söylediğim 5 kritere uyan yırtık oranı total menisküs yırtıklarının %3'ü ile 5'ine anca gelir. Bunun dışında kalan yırtıklarda biz farklı tedaviler uyguluyoruz. En çok egzersiz tedavileri, bazı durumlarda dizin içerisine yapılabilecek özel enjeksiyonlar, bunların hepsi sonradan fayda sağlayabilecek yırtıklardır. Bu arada çok fazla başlık olarak hangilerini ameliyat ettiğimizi bahsettik ama bizim için önemli olan şu. Menisküste aşınma var ya da işte bir yırtık var. Bu yırtığın kolay kolay büyüme ihtimali yoksa, ilerleyen zamanda bize sıkıntı çıkarmayacak bir yırtıksa bu tarz menisküslerdeki yırtıkları biz ameliyat etmeyi çok fazla tercih etmiyoruz. Bir de burada diz ağrısı olan bir insanda bu ağrı menisküs kaynaklı mı yoksa dizdeki başka bir problemden kaynaklı mı onu tespit etmemiz gerekiyor. Birebir menisküs kaynaklı ağrısı olan ve diğer tedavilerden fayda görmeyen yırtıklarda ameliyat yöntemi tercih ediliyor. Görüşmek üzere.